Geçelim. Bir yamuk sorusu. Ne diyor? Ben bir dik yamuğum diyor. Tamam kardeşim. E şimdi soruyorum, sen yakaladım. Sen ve sen. Toplamımız kaç? yüz seksen. Hiç soruyu okumadan çözelim. Niye? Çünkü bunun tanjantı belli. üç tane açının toplamı yüz seksen derece ise tanjantların toplamı tanjantların çarpımıydı ya. Şimdi bunun tanjantı iki bölü üç. Vay seni. Senin tanjantın, bak bunun tanjantı nereden bulacağım? Burada dik üçgen yok. Bak bu açı ben bunu mesela M açısı desem buraya geliyor. İç ters açı yamuk ya. Hani doğru mu? Şimdi M'den M'nin tanjantı lazım diye bana buradan bulayım, ne fark eder? iki bölü bir dik üçgene koydum sonuçta. iki. Bir de aradım şu açının tanjantı T. Çarp bunları iki kere iki dört, dört T bölü payda üç. Bunların altında bir bir var. E sen oraya git. Eksi T. Bu gitti. üç kere iki altı, iki de burada sekiz bölü üç. dört üç T bölü üç değil mi? Bunlar gitti. Tanjantım sekiz. Onu mu soruyordu diye bir bak. Bazen kotanjant, bazen sinüsü, belki dik üçgen, belki ters çevirmen gerekebilir. Aman bunlara dikkat et. Doğru cevabımız E şıkkı oldu. Diğer soruya geçiyoruz. Bu arada kısa bir özet yapalım. üç tane açının toplamı yüz seksen ise tanjantlar çarpı tanjantlar toplamı eşit. üç tane açının toplamı doksan ise kotanjantlar çarpı kotanjantlar toplamı eşit. Bu eşitliği bulurken saçma bir şey çıkarsa mesela şöyle bir şey çıktı diyelim. İşte dört artı üç artı T eşit atıyorum ben, sallıyorum yani. Diyelim ki T gibi bir şey çıktı. Saçma bir şey çıktı. Anlayın ki açı doksan derecedir. Ya da işte e, tabii toplamları yüz seksen olduğuna göre doksan, yüz seksenden küçük olmak zorunda pozitif açılar. Neyse. E, tanjant doksan tanımsız olunca eşit, eşitliği dağıttı gitti yani. Dağıttı. Dolayısıyla böyle şeylere dikkat edin. Bakın küçük bir örnek vereyim. Mesela dik üçgene bakın. Ne olacak, başımıza ne gelecek? Şu açı, bu açı, bu açının toplamı kaç? yüz seksen. Bunun tanjantı ne? üç bölü dört. Bunun tanjantı ne? dört bölü üç. Bunun tanjantı bilmediğimizi düşünelim. T. Çarpın bu ikisinin çarpımı bir çarpı T, T. Bakın gitti. Ne oldu? Pozitif bir sayı sıfır eşit oldu. Anlayın ki orada doksan derece var. Anlaşıldı mı? Hani bu normal nizami formülde de başınıza gelebilir. Payda sıfır olabilir orada, değil mi? Tanjantın o açılım formülünde. Her neyse anlaşıldığını düşünüyorum. Tanjantlarda yüz seksen derece, kotanjantlarda doksan dereceye çok dikkat edelim. Nereye geldim ya ben? Ha, bitti mi o test? Bitti. Diğer teste gelmişiz. Hadi bakalım.